Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kendi hayal ürünümle kurduğum en iyi kadroyu sizlere göstereceğim. Hazırsak başlayalım. Kalede bildiğiniz Muslera var. Süper Lig'in en iyi kalecilerinden biri Muslera. Bütün maçlarda performanslarıyla maça damga vurmuştur. Stoperde Sergio Ramos var. Sergio Ramos'u ben nasıl size anlatsam bilmiyorum. Buna Nobel ödülü verilmeli. En fazla kırmızı kart yiyen oyuncusu olarak. Real Madrid'de uzun süre büyük maçlara katılmış ve o maçlarda herkesi sakatlamıştır. Bunu bilmiyorsanız artık. Diğer stoperimiz Virgil van Dijk. Virgül. <laughs> Bu espriyi niye yaptım bilmiyorum. Virgil van Dijk Liverpool'da en iyi stoperlerin arasından birisidir. Ta ki benim için. Alexander Arnold. Arnold da Liverpool'dan seçtiğim bir oyuncu. Bu da çok iyi ve yeteneklidir. Ben onu öyle biliyorum. Marcelo. Forvetleri kıskandıran stoper diyeyim. En iyi stoper olarak geçiyor benim için. Şimdi ne yapacağız ben de bilmiyorum. Geçelim. Orta sahada Kevin De Bruyne var. Benim en sevdiğim oyunculardan biri. Öyle bir vuruyor ki şuta. Üf. Füze atsan o kadar sert gitmez. N'Golo Kante. Çok pasları var ya. Öyle bir hızı var ki pire. Pire gibi. Geçelim. Geçelim. Dybala. Forvet arkasında oynattım. OOS'lik bir oyuncu. Ve geçtik Lionel Messi. Lionel Messi'yi sağ açıkta oynatıyorum. Sol açıkta Cristiano Ronaldo yok. Tahmin edin, yorumlara siz yazın. Peki sol açıkta kim var? Bum bum. Bum bum. Tahmin ettiğinizden var ya, hiç tahmin etmeyeceğiniz gibi bir şey olur. Cristiano Ronaldo Portekizli, Juventus'ta oynayan, birçok ülkede şampiyonluğu alan liglerde. Şimdi ise Juventus'ta İtalya'da şampiyonluğu istiyor. Parası fazla, yani ben bilmiyorum ama fazla parası var. Maaşı yüksek. Yorumlara yazın ya da durdurun. Öyle yazın. Sizleri bekliyorum.
Saniye 10 9 8 7. Arkadaşlar bakın yazmıyorsanız lütfen yazın. 6 5 4 3 2 1 0. Tamam. Yazdınız mı? Geçelim. Bum bum. Bum bum. Bum bum. Bum bum. Ve Hakan Çalhanoğlu. Oynattığım sol açıkta. Bakın Cristiano Ronaldo'nun yerini kapan Hakan Çalhanoğlu. Frikiklerin ustası, efendisi, atası. Ben böyle söylersem video bitecek. Diğer ki videoda görüşmek üzere. Like ve abone olmayı lütfen unutmayın. Ve de İzmir'de 6.6 büyüklüğünde bir deprem oldu. Oradan herkese geçmiş olsun dileklerimi. İyi iyi ol İzmir. Diğer ki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar bir de ben diğer ki videomda da söylemiştim. Şimdi de söyleyeyim. YouTube bazı uzun videolarımı atmama izin vermiyor. Onun için yetkim yokmuş. O yüzden uzun video atamıyorum. Diğer ki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.